Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, dünden beri annemin baş dönmesi, mide bulantısı var. Dün biraz iyi gibi oldu ama bu sabah hiç kafasını sallayamıyor, kalkamıyor baş dönmesinden. Ambulansı aradım. Bunu kapıda karşılasın birisi dedi, onu bekliyorum şimdi. Mecbur ambulans. Ayakta bile duramıyor çünkü. En yakın hastaneye getirecek büyük ihtimal buraya, Kapaklı Hastanesi'ne. Ben şimdi ambulansı bekleyeyim. Hayırlısı inşallah, önemli bir durum yoktur. Tansiyon diye tahmin ediyorum ama. Götürüyorum annemi devlet hastanesine. Ah, onlar benden önce gitti. Ben de yukarı çıktım. Şu kimliğini aldım annemin. Ama ben tahmin ettim ya. Yani beni almayacaklarını. Pandemide böyle bir şey yasak gelmiş. Ambulans hasta yakınları gelemiyor diye. Annem de diyor ben ne yapacağım orada? Hadi doktorlar var şeyler, ben şimdi serum yolu takıldı zaten. İrem'in okul çantasını aldım. Spor çantasına da bir şeyler koymuş. Bunu boşaltmış, ötekine doldurmuş kitap bir şey. Gene aldım yanına pijamalarına, tişört aldım. Bez aldım, havlu kağıt, ıslak mendil, buzdolabı poşeti. Ah, karanlıkta çıkarım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Vertigo mu oldu, ne oldu? Görümcemde de vardı böyle. Kafasını sallayınca baş dönmesi, mide bulantısı. Şüpheleniyorum şu an. Bak hiç aklıma gelmedi. Ama şeyi sordu gelen hemşire. Vertigosu var mı dedim. Yok, doğru. Görümcemde de vertigo var. Onda da mide bulantısı yapıyor. Kalkamıyor yataktan günlerce. Çünkü farklı bir şey yemedi. Öyle tansiyonu yükseltecek, tuzlu, çok ekşi, tatlı. Normal yani. Kahvaltısını normal yaptı.
Şimdi burada da yol arızası var. Ben şuradan taksi bulursam taksi, yoksa 15 dakikada bir şey de geçiyor ama hayırlısı bakalım. Of, nasıl da sıcak anlatamam size. Nasıl da sıcak. Şimdi Hüseyin evde, bereket onun gününe denk geldi. Geleyim mi dedi de ne yapacağız iki kişi hastanede. Zaten serum takarlar büyük ihtimal. Serum yolu açtıklarına göre. Hastane yakın bereket. Abo. Kız nereden geçiyor? Şey yapmıyorlar burada düzenleme. Minibüsler çalışıyor zırtırı pırtırı. Para da çekmedim. 200 lira var yanımda. Bir de bozuk 20 lira aldım. Hadi dedim şimdi hastanede o kadar lazım olmaz diye dönüşe taksi parası. Lazım olursa Hüseyin çeker getirir artık. Vallahi arkadaşlar vertigodan şüpheleniyorum bak şimdi ben. Söyleyeceğim orada. Gerçi bakarlar. Ama ben gene bir hatırlatayım. Ay vertigo da varsa sakat. Onun tedavisi çok zormuş. Kimisi kalıcı diyor. Görümcem de araştırmış, bir doktor varmış İstanbul'da. Çok iyi bir doktor. El hareketiyle vertigo da arkadaşlar kulak kristallerinin oynamasıymış rahatsızlık. Yerine getiriyormuş böyle el hareketleriyle doktor. Ama herkes yapamıyor diyorlar. Ben şimdi şu arabayı bir takip edeyim. Felaket sıcak ya. Arkadaşlar. Daha bak ne minibüs geçti ne şey, şansa bak. Taksi nerede dolu? 15 dakika sonra gelecek diyor araba. Taksi. Çerkezköy'e gitmiş. Bir tane şey mi var? Şey yakın mesafeye belki de. Ama taksi de yoktu durağın önünde. Bir şey de diyemezsin. Hep dolu, hep dolu. Ben 5 dakikada buraya geldim zaten. Vallahi. Şuraya döndüm mü hastane yolu. Artık gelirse ikide bir bakıyorum arkama. Binerim arabaya. Şansa bak ya.
Şuradan mı gitsem daha şey. Şuradan gideyim. Burada park olması lazım. Evet. Aynen. Evet. Şurada bir park var. Sağda hastane yolu. Heh. Ay sabah sabah. Sabah sporu. Şu parka da hiç iyi demiyorlar ha. Vallahi. Şimdi gelmeye kalksam buraya üşenirim ha. Migros'ta uzak diye. Bak şimdi 5 dakikada uçtum. Bir de şey oldum şimdi. Telaştan. Anlamadım nasıl geldim. Of. Ay yoruldum ya. Şöyle bakayım. Ha, şurada galiba. Şu arı inşaat gözüken yerde. Burada da dünya köpek var ha. Arsada. İşte 66 yaşında annem. Hipertansiyonu var. Kemik erimesi başlangıcı var. Şekeri var. Aslında erken yaşta çöktü. Yani onun yaşında insanlar aslında bahçe ekiyor, hayvan bakıyor. Yani bir dinç, dinç 66 yaşında insanlar o kadar aslında. Yani baksanız sanki 80'li yaşlarda dersiniz. Ama benim annem kendini çok ihmal etti, çok. Şu gölgeye geçeyim. Niye güneşten gidiyorsam kızardım bir de. Mesela ablam da çok kızıyor. Ben de çok kızıyorum. Hüseyin arıyor beni. Annem ilaçlarını böyle ihmal ediyor ya da zorla başında duracaksın çocuk gibi. Ablam da ben de. Ama böyle bir şey yok. Bir saat bak kesintisiz fazlası vardır. Yani ben eksiğini söylüyorum. Oh. Espirin miydi? Böyle bir aspirin bir ilaç ama kahverengi bir kutu. Kan sulandırıcı kırmızı küçük bir hap. Onu bir kere her gün damar tıkanıklığı olmasın diye pıhtı. Her gün kesintisiz içmesi gerekiyor. Geçenlerde temizlik yapıyorum arkadaşlar. Ama şüpheleniyordum. Dilinin altında tutuyor herhalde. Suyu içiyor. Peçetenin arasında böyle büzüştürmüş. Ben de çöp diye atıyorum ya onları. İçmiyor yani. Onu demek ki dilinin altında tutuyor. Suyunu içiyor. Hadi gidiyorsun başından.
Hareket yap diyorsun zorla. Mahsus yürütüyorum onu, içeri geç diyorum. Şöyle yap, çamaşır veriyorum mahsus diyorum ya size. Bu baston süpürgeyi veriyorum. Diyorum anne sen de diyorum önünü süpür falan, dökmüşsün kırık diyorum. Zorla ya. Hani bir insan da kendini bu kadar zorla yatalak hastası yapar mı diyorum ya. Yani senin gidişatın o. Hani kendine de bize de eziyet olacak. Nasıl işe gideceksin? Nasıl yapacaksın? Herkes kolay söylüyor. Git işte. Ben de biliyorum gidip çalışmayı ki en istediğim şey o zaten. Hem yaz tatili Hakkı'nın evde olması. Günde kaç kere aşağı çıkıyorum. Perviş şahit ya beni aradığı zaman mesela Hakkı ya. Durdurağı yok çocuğun. Annem saat başı seslenir. Bazen kendini iyi hissetmez. Düşmesin diye tuvalete kadar ben götürüyorum zaten. Biliyorsunuz bez kullanıyorum annemin. Mesane düşüklüğü var onda da. Bilmiyorum ya, zor. Bak ayaklarında mantar tırnaklarında oldu. O ameliyatlık olması gerekiyor. 10 saat anlatıyorum. Anne bak yayılır. Anlamayacaksın zaten, uyuşturacaklar, alacaklar o temizleyecekler orayı, yeni temiz sağlam tırnak çıkacak. Kesmesi inanılmaz işkence. Hani sabunlu sularla falan ıslatıyorum ayaklarını. Banyo sonrasında da o şekilde kesiyorum. Yani ben tabii fazla değinmiyorum böyle konulara. Şikayet anlamında da söylemiyorum da. Yani yapan kendine yapıyor. Tamam bize de eksi yönleri var tabii ki. Ama acısını onlar çekiyor, ağrısını onlar yaşıyor. Yani çocuk da değil ki bu, zorla götür doktora. Bağıra çağıra götür. Şuradan gideceğim herhalde. Buradan mı buradan mı? Ben de karıştırdım yolları şimdi. Şuradan da galiba. Aa, yukarıda gelmişim bir. Şurada arada gözüken yer. Ha, bak bir tane araba gelmedi arkamdan. Taksi durağı nerede? Hastane bura zaten. Burada çıkınca çağıracağız. Evet, hastane dönüşü. Ay bir tane geçmez mi araba?
Enteresan. Ki sabah saatleri olması lazım. Hüseyin aradı şimdi. O da bana diyor ki Çerkezköy Devlet Hastanesi'ne getirmiştir. Burada doktor yok ki. Doktor nereye yok dedim ya. Cerrah yok, doktor var. Ben çünkü hasta şey dedim değil mi? Kapaklı Devlet Hastanesi'ne gidiyorsunuz değil mi dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Üstünden atlamak da iyi değil. Ay. İnşallah öyle bir şey yoktur ya. Oh, yeni çıkıyor ki öteki gelecek. Ay bereket evi topladım ha. Akşamdan ama dedim ne olur ne olmaz. Banyoyu, tuvaleti, çamaşır suyunu yıkadım sabah. Salonları topladım, yatakları falan her şeyi. Ben bu çantayı da hazır ettim. Şarjıma kadar aldım. Dedim ne olur ne olmaz. Banyo, tuvaleti bir yıkadım her şeyi. Annemi de soktum. Ay ondan sonra sular kesildi. O buraya girecek, ben oraya. Bak burada yakın. Vallahi arkadaşlar normalde gelemem ha. Bak gözümde o kadar büyür ki. Şimdi inşallah öyle bir şey yoktur. Siz bakın şimdi. Ama zannetmem ya.
Sen öyle değildir dedim.
Bak. Annemi dedim ya görümcemde de vardı diye vertigo. Şimdi onu şüphelenmişler. Anneme vertigo tedavisi yapıyorlarmış. Eğer diyor geçerse diyor vertigo diyor doktor. Gelmiş annem yatıyor burada. Heh.
Değil mi?
Yok ya.
Diyor.
Çekiyorum ben videoya.
Ha. Maşallah hepsi çok iyi.
He?
Doktor olsun, hemşire olsun çok iyiler.
Evet. Bir sorayım bakayım cerrah gelmiş mi buraya?
Çok samimi
Sünnet için.
davranıyorlar çok.
Evet. Nasıl yürüttüler seni ama?
Ama gel gelelim.
<laughs> Ayaklarını havadan kaldırdılar yürürken.
Onlar tutuyor da öyle yürüyorum. Yoksa nerede?
Sen ayakların yere basmıyordu bile, hissetmedin değil mi?
Evet, sen onu bırak.
Ya koluna girdiler de annemin.
Ambulansın merdivenlerini bir görsen bir kısa, bir uzun.
Ne oldu ki?
Bacağımı biliyorsun.
İnşallah vertigo değildir anne. Dua et. O zor.
Ay kafamı iyileştirsin sadece. Bizim
Kalan zaman olsa yürüyemem ha.
ay
Uçtum uçtum. Ay sıcakta.
Simitle su aldım kendime, evet. Ama tahmin ettiğim gibi çıktı. Şimdi ben bir görümcemi arayayım, konuşayım bakayım. O nasıl tedavi uyguluyor kendi kendine olmaması için. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Annemi de çekmeyeyim şimdi, tişörtünü falan çıkardım. Başı açık. Biz geldik. Peynir, ekmek, domates atıştırıyor orada çünkü yedirtmediler. Şimdi zil çaldı, kargo gelmiş artık, saçta başta da hayır kalmadı. <laughs> Ay, bugün de boya alayım kendime de bari. Zavallı ben. Ben olmasam kargo dönecekti. Oo, Arman, ne getirdin?
Bilmem ne getirmemi istersin abla.
Siparişli olacaksa yemek takımı mı acaba? <laughs>
Gıda mı daha büyük ihtimalle öyle yazıyordu.
Vallahi mı?
Ama.
Yok bir şey yok abi, yemek var.
He.
Aha. Yani içinde şey var, nasıl diyeyim, kuru fasulye falan herhalde öyle bir şeyler.
Eyvallah abi.
Tamam canım, teşekkürler.
Evet.
Evet, bak bugün sularım kesildi, iyi oldu bunları doldurduğum arkadaşlar. Elif Berberoğlu. Ay. Ne?
İş yapsana.
Şansıma gelince en kenarından açılmış. Aa, salçaları göndermiş. Bu kadar denk gelir mi? Reflüden beri daha az kullanmıştık, kullanıyordum.
Al bak.
Ay. Yağlı bulgur yollamış koca paket. Anam, ben bunu dolaba koyayım çünkü bulgurlar çabuk bozuluyor. Melih abladır tabii ki. Kim olacak başka? Ay, tereyağı yollamış ama tereyağı erimiş. Onu hemen dolaba alayım. Tatlı mı onlar, acı mı?
Bilmiyorum.
Bu acı. Şuna bakayım üstüne.
Tatlı.
Tatlı. Yağ değmiş. Yağlı. Evet bak, olduğu gibi yağ çıkmış buraya. Tereyağdan galiba.
Acı.
Acaba daha önce aldığı yerden mi aldı? Bulgur.
Ay.
Ay. Onu hemen tezgaha koy yavrum, tereyağı.
Ay,
Ay ay. <laughs> İyi, iki tane daha poşete koysaydı. Patlatmış herhalde arkadaşlar. Yağ olmuş. Tüh. Şu kenarlara gelmiş. Acaba onun yağısı mı?
Onu yağsın ya.
Hemen koy. Ben onu hemen kaplara bölüp buzluğa koyarım. Bunları hiç elleme de.
Nohut almış arkadaşlar. Sonra gene ben açar yakından bakarım.
Tam yağlı bir şeymiş bu.
Fasulye şu. Bunu da tezgaha koyalım.
Bu da yağlı değil mi?
Altı yağlı. Tezgaha koyayım onu. Şuna. Bu ne? Köftelik bulgur herhalde. Köftelik yazdığına göre. Oo, bu da benim işime yarıyor vallahi. Kısırda mercimek köftesiydi. Hem pilavlık bulgur almış hem köftelik bulgur almış.
Onlar da yağlı yavrum. Dikkat et.
Evet, bunlar kalsın kutuda, altında yağ yok. Kenarına gelmiş sadece.
Sızmasın.
Ben şey ayarlayacağım onları. Bir şey koyarım arkadaşlar. Bulgurları mecburum dolaba koymaya fazla. Bulgurlar gerçekten çabuk bozuluyor sıcakta çünkü. Alta sebzeliğe koyacağım artık. Şey yapardım ben, bu eski yastık yüzleri var ya, yastık yüzlerine koyuyorum. Böyle çok olunca en çabuk çünkü bende bozulan bulgur. Bir daha zaten havalar serinleyecek, hemen bitmez onlar. <laughs> Bulguru beyaz pirinç gibi tüketmiyorum açıkçası. Daha ağır gidiyor bende. Bunları da yıkayacağım şey bidonlarını. Yağ gelmiş, ay sağ olsun. Allah kesesine bereket versin inşallah. Şu domates yazıyor. Bunlar da acaba biber salçası mı acı tatlı yoksa domates mi acı tatlı? Bakayım salçasına. Bu daha düz, bu daha pütü. Aa, bunlar biber galiba arkadaşlar. Bu tatlı biber herhalde, bu acı biber, bu da domates salçası. Sağ olsun ya. Vallahi bir iki sefer sadece aldım. Anneme acı geldi çünkü tatlıları kullanmışım önceden. Onun aldıklarını mürefteden beri salça almadım desem yeri var. Nadir yani, birkaç sefer aldım. Oh, sağ olsun. Evet, biz de geldik arkadaşlar eve. Tansiyonu dedi biraz dedi yüksekti geldiğinizde. Şimdi düzeldi dedi. Şekeri falan yani hastalığına göre aslında normal dedi. Yani normal insana göre yüksek olur dedi ama rahatsızlıklarına göre normal dedi. Kalp işte elektrosu çekildi. O biraz dedi negatifti dedi. Ama o da yani bu derece etkileyecek rahatsızlıklar ve sonuçlar yok dedi. Sonuçlar iyi dedi. Kan tahlili falan yapıldı. Tansiyon sürekli müşahede altında tutuldu, bakıldı. Ondan sonra kan sulandırıcı verdiler, ilaç, serum verdiler. Bir daha bir ilaç verdiler dil altı. Şimdi vertigodan şüphelendiler. Yalnız kesin tanı konması için dediler. Kulak burun boğazı götürün.
Polikliniğe. Ben de şeyi duydum, Hüseyin mi dedi? Kim dedi Hüseyin? 65 yaş üstüne randevu yok, alabilir diye. Arkadaşlar mı dedi hatırlamıyorum. Birisinden duydum, sordum orada. Öyle bir şey yok dedi doktor. Alınıyor yani randevu dedi. Allah Allah, yalanmış o <laughs> zaman dedim. Şimdi bakacağız, inşallah randevu buluruz. Orada kulak burun boğaza götürdüğüm zaman vertigo olayına bakacak. Ben de görümcemi aradım. O da ilaçları var Elif dedi. Atak gelmemesi için dedi kullandığım ilaçlar dedi. Ya fizik tedavi verecek işte. Bir de ilaçlarını verecek öyle bir şeyse. Belki de o baş dönmesini ve bulantıyı falan durduracak herhalde büyük ihtimal. Ama şu anda hala başı dönüyor. Yani çok şey olmasa da gittiğimiz gibi gene de devam ediyor. Yani baktılar orada tansiyon, şeker, diğer rahatsızlıklar falan yok. İşte bakacağız artık, randevu bakacağım. Aldığımda da gideceğiz. Şimdi ben anneme yediriyorum yemeğini. İşte tuvalete falan ben götürüyorum. İnşallah düzelir. Buna da şükür. Diyoruz ya hep işte Allah dermansız dert vermesin diye. En azından ama adım adım olsa da yürüyor, gene biraz oturuyor. Evet, bugün de pazar <laughs> varmış. Ben de asansörle indim su almaya. Çöpleri attım geldiğimde. Daha üstümü de değiştiremedim. Asla hiç değiştirmeyeyim. Pazara da gidip geleyim. Ondan sonra bir güzel bir duş alırım. Bir de markete gidersen bir boya alayım artık vallahi billahi. Bakamadım, kendime de bakamadım. Gideyim bakayım acı biber var mı? <laughs> Domates alırım biraz. Biraz acı biber. Domatesli de onları kurdum. Benim artık domates değişim finito. Evet arkadaşlar. Size de veda edeyim ben. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum her birinize. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.